Hmm, aa, bu da ne böyle? Aa, aa, yanıyorum. Aa, zaten soğukta. Oh. Aa, su buz gibi ya. Bu ne hal? Kim attı bu bombayı ya? Of. Hadi sür sür sür. Çabuk sür. Dım. Tım. Allah, bu ne? Ay insan. Ha. Seni öldüreceğim. Allah. Aa, bu da kim böyle? Al sana. Ah elim. Tıt. Tıt. Ne oluyor lan? Tıt. O da ne? Atom bombası bırakılıyor. Atom bombası bırakılıyor. Çarpacak. Bum. Oh, hava hava. Of, ben en iyisi denizden çıkayım. Çok soğukmuş hem de nasıl. Çabuk çıkmam lazım buradan. Her an robotlar gelebilir. Tım. Çok güzel başardık değil mi? Evet evet. Onları ezdik geçtik. Bum. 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 Bum.